Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifresiz ve ücretsiz bir şekilde nasıl Instagram takipçi sayınızı arttıracağınızı göstereceğim. Siz de kısa bir sürede yüksek bir takipçi sayısına ulaşmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Göstereceğim sitede sadece Instagram takipçi değil, tüm kategoriden servisleri bulabileceksiniz. Instagram takipçi hilesi, TikTok takipçi hilesi, YouTube abone hilesi ve daha birçoğu. Şimdi ilk olarak size siteyi tanıtayım. Sitemizin ismi instagram takipçiniz nokta com. Hızlı üyelik bölümünden hızlı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Gerekli bilgilere girip kayıt oluyorsunuz. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi sizlere servisleri tanıtayım. Buraya aşağıya doğru indirdiğimizde ise Instagram takipçi servisleri, beğeni servisleri, yorum servisleri, Facebook servisleri, Twitter servisleri, YouTube servisleri, TikTok servisleri, Twitch servisleri ve daha birçok kategori mevcuttur. Kategoriyi en aşağıya indirdiğimizde ise ücretsiz kategori mevcuttur. Buradan ücretsiz Instagram takipçi alabilirsiniz. Şimdi sizlere bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Link yazan yere ister kullanıcı adınızı ister profil linkinizi girebilirsiniz. Instagram hesabımıza giriyoruz. Profil linkini kopyalıyoruz. Link yazan yere yapıştırıyoruz ve miktara on adet giriyoruz. Ve sonra sipariş oluştur butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Siparişlerinizi siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takipçiler anlık gönderim sağladı. Siz de sizlere ücretsiz nasıl yapacağınızı gösterdik arkadaşlar. Şimdi sizlere nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakiye ekle butonuna basıyorsunuz. üçte güvenli ödeme P T R mevcuttur. İster kart ile ister havale ile ödeme yapabilirsiniz. Bu arada bin T L üzeri yüklemeleri ise yüzde on beş bonus bakiye otomatik olarak ekleniyor. Siz de bu kampanyadan yararlanabilirsiniz. Şimdi sizlere nasıl ücretli alacağınızı göstereceğim. Buradan Instagram garantili takipçi servisini seçiyoruz. Bu servisi seçiyoruz arkadaşlar. Instagram gerçek takipçi üç yüz altmış beş gün garantili ve süper hızlı. Link yazan yere kullanıcı adımızı giriyoruz bu sefer. Miktara da bin adet giriyoruz. Miktara girdikten sonra sipariş oluştur butonuna basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Takipçi sayımızı kontrol ediyoruz. yüz yirmi dört bin beş yüz elli arkadaşlar. Çok kısa bir süre içerisinde tüm takipçiler gönderim sağlayacaktır. Takipçiler gönderime başladı mı diye kontrol ediyoruz arkadaşlar. F beş atıyoruz. Gördüğünüz gibi takipçiler yavaş yavaş gönderim sağlıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüm takipçiler gönderim sağladı. Siz de bu siteyi ister ücretli bir şekilde ister ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar, sadece Instagram servisleri değil, Instagram için, Twitter için, TikTok için, YouTube için, Facebook için, Telegram için, Twitter için ve daha birçok kategori için servisleri kullanabilirsiniz. Bu arada site hakkında bir sorunuz ya da sorunuz olursa destek yazan yerden destek talebi açabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de canlı destek mevcuttur. Daha önceki videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.